Benim onu almam lazım. Çünkü ben... Bu niye sahilin Madem öyle diyorsun.
Annesin karnında taşıyorsun 9 ay.
Sen gelen şey.
Kalbini de kırsa.
Bot yürü. Değilim. Çabuk ulan. Ah geldik. Geldik köpekçik. Sabret. Kaç kaç kaç. Neresi lan burası? Ben çıkmalıyım. Çıkma. Bu. Kes sesini. Burada sahibim konuşuyor, görmüyor musun? Şimdi bana zarar mı vermek istiyor? Ben en son sahibimleydim. Pitbull çok güçlüydü. Neden mi? Bu o ne yapacağım? O halde öğretilecek çok şey var. Neyse. Evet Rambo. Ne narkotik olarak da yetiştirildi. Onu şöyle bir köpeği olmak ne güzel güncellendi arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi o kadar alışmışım ki sahip dedi. Dua ediyordu. Rambo'nun iyi bakıyorsunuz. Rambo başvurusu yaptım. Yakında ben de mi K9 olacağım? Evet. Eminim kabul edileceksindir ya. Gelin bakalım. Geç kalıyoruz. Ne iş yaptığımızı öğreneceksin. Gelin bakalım çocuklar. Gel geri. İşte biliyorum biliyorum. Logolar sana bir 9 ekibi de yokmuş. Yani Şerif böyle küçük bölgelere büyük büyük arabaları yok ama öyle de diyebiliriz. Ya var biliyor musun? Çok güzel yanıyor. Sahip hadi gidelim. Hadi. Gelecek. Başlayalım. Ha. Hadi konuşalım şu şerifler. Siren çalıştırma.
Ve arkadaşlar benim burada bitiyor. Gördüğünüz gibi Terminator Lady'ye birazcık ayıp ettim. Ama Kazla Zayra'nın arası çok iyi yani. Bu <laughs> o sarılı olan kız, şu kız arkadaşlar. Hangisiydi o? Bu muydu? Evet, bu kızı hiç görmedik. Çünkü bu kızı hiç görmek istemiyordum. Böyle sorun çıksın istemiyorum. O yüzden böyle. Yani böyle bitti. Abone olmayı unutmayın. Bir an önce 220 aboneye ulaşmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 200 abone olunca ay ne 200 bir 200 oldum. 220 abone olunca tam bir saatlik video atacağım. Hatta bir saat değil. 2 saatlik video atacağım arkadaşlar. 2 saatlik. Ben de 2 saat bu kadar şey değil. Şey olursa bakın. Ben eğer 230 abone 230 aboneye ulaşırsam tam 2 saatlik video atacağım arkadaşlar.